Merhabalar. Ankara'dan İzmir'e dönüş yolundayım ve bu videoda sizlere depo dolumu üzerinden gerçekleştirdiğim yakıt tüketim ortalamasını ve ayrıca Corolla Hibrit ile bu yolculukta tecrübe ettiğim birkaç dezavantajdan bahsetmek istiyorum. Öncelikle Ankara'ya vardığımda depoyu tamamen doldurdum tabanca atıncaya kadar ve 1075 liralık bir yakıt ödemem oldu. Kilometre ise 606 kilometredeydi. Küsuratlar var. Onları hesaba ekledim ve o şekilde bir tutar miktarı hesapladım. Şöyle söyleyeyim. İzmir'den Afyon'a bir gece kaldım. Afyon'dan Ankara'ya toplam 606 kilometre için 4.7 litre bölü 100 kilometrelik yakıt tüketim ortalamam gerçekleşti. Bu güzel. Zaten kabaca hesaplamıştım ben bunu gösterge bilgi ekranından. Yakıt tüketimiyle ilgili olarak Corolla Hibrit'ten memnunum. Bazen yorumlarda bahsediyor arkadaşlar, şehirler arası yollarda çok avantajlı olmadığı söyleniyor ama bence avantajlı. Dizel araçlarla rekabet edebilecek düzeyde bir tutumluluğa sahip. Bu benim düşüncem. Kilometrede de bu yolculukta, yani İzmir'den Ankara'ya yolculuğumda 1 lira 77 kuruşluk bir maliyetim var kilometre başına. Gayet güzel. Şimdi yolda Afyon'da kar yağışı altında bir süre kullandım. Yazlık lastiklerim vardı. O nedenle temkinli bir yolculuk yapmaya çalıştım. Öndeki logonun karla kaplanmasına bağlı olarak radarım fonksiyon dışı kaldı ve Toyota Safety Sense 3'ün bazı güvenlik özellikleri turuncu alarm yakarak işlevsiz hale geldi. Bunu önlemek için iki kere durdum. Biriken karı temizledim. Fakat 3-5 kilometre gidiyorum, o tekrar tıkanıyor ve fonksiyonlar yine devre dışı kalıyor. Artık Afyon'a da çok yaklaştığım için durmadım. O şekilde kullandım. Yavaş, yumuşak bir şekilde. Daha sonra da durduğum, mola verdiğim yerde temizledim. Donuk haldeydi, kazımak zorunda kalmıştım. Bence bu bir dezavantaj. Yani kar yağışı altında soğuk memleketlerde Corolla Hibrit'in kullanımıyla radarın işlevsiz kalması ve temizlik gerektirmesi bence bu aracın sahip olduğu dezavantajlardan biri. İkinci dezavantaj, Ankara şehir içi kullanımda yaşadım. Akşamları hava sıcaklığı -2, -3 dereceyi gösteriyordu. Ve araca bindiğinizde araç elektrikli modda çalışıyor. Ve bir süre yol alıyorsunuz, motor ısınmıyor, benzinli motor devreye girmiyor. Özellikle kalkıştan sonra bir süre yokuş aşağı iniyorsanız tamamen elektrikli modda ilerliyorsunuz ve benzinli motor çalışmadığı için de motor bloğu ısınmıyor. Klimayı açtım, 26-27 derecede klimayla yol almak istedim. Fakat Bu çare olmadı. Yani klimanın sıcak hava üflemesi için bile bir zaman gerekiyor. Yani kendini bulması için bir süre ilerlemek gerekiyor. Ve başlangıçta üşüyerek araç kullandık. Bence bu da bir dezavantaj. Soğuk yerlerde yaşayan insanlar için belki koltuk ısıtıcı donanıma sahip Passion X-Pack veya Passion donanım, artık sadece Passion yok bildiğim kadarıyla, X-Pack'i var. O donanım Toyota hibriti olanlar bence bu dezavantajı bertaraf edebilir ama genel olarak bence bir dezavantaj üşüyerek araba kullanmak. Ayrıca bir sorun, bunu bu yolculukta değil daha önce de tecrübe etmiştim. Arkadaşlar araç uzun, 4 metre 63 santim ve göstermiyor. Yani kibar çizgilere sahip. Uzun olduğunu ancak dar otopark manevralarında anlıyorsunuz. Kamerayı çok iyi kullanmanız lazım. Bence bu araç için park sensörü şart. Zaten ben aldıktan sonra hemen taktırmıştım. Her an arka tamponu bir yere tıklama olasılığınız fazla. Bir göstermemesi, yani mesela Honda Civic, kızmasın bana Hondacı arkadaşlar ama yere yakın, enli ve uzun bir araç. Bundan birkaç santim daha uzun olduğunu biliyorum ama o gösteriyor. Yani o aracın çizgilerinde bir hantallık var. Yani bir Corolla'ya göre bir kabalık olduğunu düşünüyorum. Bu benim şahsi düşüncem. Bu araç öyle değil ama kullanırken hissediyorsunuz. Örneğin ben iş yerindeki otoparkta arka tamponu neredeyse duvara yaslıyorum. Çünkü koridorlarımız dar. Ve çeşit çeşit aracın içinde yandan baktığınızda burnu çıkık olan, eğer bir Civic yoksa hat üzerinde sadece benim aracım oluyor. Belki zamanla alışınca aşılabilecek, işte park sensörüyle, geri görüş kamerasının iyi kullanımıyla aşılabilecek bir dezavantaj. Şimdi MTV konusu çok soruluyor. MTV sanki bir dezavantajmış gibi görünüyor 1800 cc'lik benzinli motor nedeniyle. Fakat siz yılda 10.000 kilometreyi geçiyorsanız kesinlikle MTV yüksekliği bir dezavantaj değil. Hatta daha fazla, mesela 20.000 kilometre yapıyorsanız bence bu bir artık avantaja dönüyor bu araca sahip olmak. MTV'nin yüksekliğini tamamen bertaraf edip artıya geçiyorsunuz. Şimdi bu videoda buraya kadar seyreden arkadaşlar için teşekkür ediyorum. Bundan sonra birkaç detay bilgi vereceğim. Bakım öncesi ve bakım sonrası ile ilgili bir davranış modelim vardı benim. Onu sizinle paylaşmak istiyorum. Dediğim gibi bundan sonrasını seyredenler için <laughs> ayrıca bir kere daha teşekkür edeceğim. Şöyle arkadaşlar, ben bu hibrit akünün toz filtresini kabaca her 3000 kilometrede bir temizledim. Yani tozlanıp tozlanmadığını kontrol etmek varsa da bu kirini almak istedim.
Bunun içinde işte 3, 6, 9 ve 12. kilometrelerde toz filtresini yerinden çıkarıp şöyle bir elimle yoklayıp, temizleyip, çırpıp geri yerine taktım. Toz filtresinin yapısını biliyordum. Bir kenarında bir miktar eziklik vardı. Muhtemelen en başından beri var olan bir eziklik. Bakımdan sonra da toz filtresini kontrol ettiğimde tamamen yenilenmiş, öyle bir ezikliğe sahip olmayan toz filtresi takıldığını gördüm ve içim rahat etti. Zaten olması gereken bu, bir ücret ödüyorsunuz ve yenilenmesi gerekiyor. Ben de bunu doğrulamış oldum. Ayrıca bakım öncesi 3 kere motor yağını kontrol ettim. Çok kolay. Bu dediklerimi yapmak çok kolay. Hepiniz yapabilirsiniz. Yağ çubuğunu çıkarıp işte 5000, 10.000 ve bakımdan önce 15.000'de kontrol etmiştim yağ durumunu. Zaten eksilme olsa araç teknolojik size bunun bilgisini veriyor. Yağ basıncınız düşerse, seviyesi azalırsa sarı motor bloğu alarmı yanıyor ve siz oradan yağda bir problem olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ben sadece seviye çubuğunu ve dokusunu kontrol etmek istedim. 5000'de gayet güzeldi. Açık sarı renkli, su gibiydi. Yani çok koyu bir materyal değildi. Yağ akışkandı. 10.000'de de fena değildi ama 15.000'de baktığımda artık rengi kirli sarı, koyulaşmış ve akışkanlığı da bir miktar azalmış olduğunu gördüm. Bakımdan sonra ne alemde bu yağ, 4 litre sonuçta yağ kullanılıyor. Bakımdan sonra baktığımda tekrar ilk baştaki hale geldiğini gördüm. Motor yağı açık sarı, kehribar sarısı renginde. Seviyesi biliyorsunuz onun bir kontrol etme şekli var. Motor sıcakken hemen bakmıyorsunuz. Bir 10 dakika bekleyip ondan sonra yağ çubuğunu kontrol ediyorsunuz. O şekilde kontrol ettiğimde hem seviye olarak hem renk hem de görüntü, viskozite olarak oldukça uygun olduğunu gördüm. Bakımdan da genel hatlarıyla memnun kaldığımı söyleyebilirim. Enjektör temizleyici konusu malum çok soruluyor, para tuzağı olarak görülebiliyor. Fakat bunu da biraz araştırdım boş kaldıkça bu bir hafta içinde. Eskiden biliyorsunuz merak ettiğiniz şeyi Google'a yazıyorsunuz. Karşınıza bir takım web siteleri, işte forum, yazılar veya YouTube çıkıyordu. Oradan seyredip öğreniyordunuz. Şimdi daha iyisi var. Bu yapay zeka siteleri var. Mesela ChatGPT veya Google'ın Bard'ı var mesela. Oraya yazdığınız zaman ben bir ne diyecek diye merak ettim ve enjektör temizleyicinin hibrit araçlarda her bakımda eklenmesi gerekip gerekmediğini sordum. Ve bana Bard bu konuda güzel bir paragraflık bilgi verdi. Birkaç maddeyle de avantajlarını sıraladı. Bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Kesinlikle hibrit araçlarda enjektör temizleyici gerekiyor. Bunun gerekçesi bu motor bloğu içinde özellikle de enjektörlerde kurum birikebiliyor. Biliyorsunuz bir elektrikli bir benzinli, bazen ikisi birden Duruma göre araç kendi karar veriyor. Yani benzinli motor çalışıyor, duruyor, çalışıyor, duruyor ve kurum birikme ihtimali bazı parçalarda artabiliyor. Eğer enjektör temizleyici eklemesi yaptırırsanız serviste, ki siz ellemezseniz onlar zaten ekliyorlar. Ve enjektörleriniz kurum bağlamıyor, kirlenmiyor. Bu size motorun performansında kayıp olmaması ve yakıt tüketiminde düşüklük olarak geriye dönüyor. Ben geçenlerde bir mağazada kontrol ettim. Mesela Würth'ün enjektör temizleyicisi yaklaşık 500 liraydı. Yani 450-500 arasıydı. Başka bir markanın benzer miktarlardaki enjektör temizleyicisi de 200 lira civarındaydı. İyi, kaliteli bir marka bir enjektör temizleyici ile Toyota'da kullanılan hemen hemen aynı fiyatlara sahip ve bunu kullanmanız bence önemli. Şimdi bir de ayrıca şu uyarıyı yapayım. Sürekli hibrit aracımız var. Tamam, ekonomik kullanacağız ama sürekli düşük devirde kullanmanın bir takım zararları var. İşte bu kurum birikmesi gibi. Veya sürekli yüksek devirde kullanmanın zararları var. Yakıt tüketiminin artması, çevreci olmayan sürüş gibi. Bunun dengesini korumakta fayda var. Zaten yokuş aşağı şu an olduğu gibi giderken düşük devirde ve benzin elektrikli motorla gidiyorsunuz. Yokuş çıkarken ben bazı noktalarda, her zaman değil, zaman zaman benzinli motor çalıştığında devir göstergesini bir miktar yukarı çıkarttırıyorum ve bu kurum temizliği işlemini hem enjektör temizleyici hem de bir miktar motor bloğunu ısıtarak, devirli kullanarak yapmasını sağlıyorum. Yapay zekanın da tavsiyesi bu şekilde. Bununla ilgili teorik bir bilgi açıkçası Toyota'nın web sayfasında yok. Neden kullanıldığıyla ilgili çok detaylı bilgi ne servis danışmanları ne de Toyota vermemiş maalesef. Onun yerine kendimiz böyle el yordamıyla bulabiliyoruz. Şimdilik burada bırakıyorum. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler.